Herkese selamlar arkadaşlar. Yine yeni bir ödeme kanıtı videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz MineDoge Cloud'dan bir 18 Doge çekim yapmıştık. Yine arkadaşlar bugün ben bu sistemden yaklaşık bir 44 Dogecoin daha çekim yaptım arkadaşlar. Bunu sizlere göstermek istiyorum. Göstermeden önce arkadaşlar yeni katılmak isteyen arkadaşlar için tamamen ücretsiz bir platform. Tabi yatırımlı kısım var. İlla ki yatırım şart değil. Yani ücretsiz bir şekilde buradan çekim yapıp kazanabiliyorsunuz. Açıklama kısmına bırakacağım linke tıklayıp karşınıza çıkan Dogecoin kısmına yatırım adresini, Dogecoin yatırım adresini yazdıktan sonra Start'a basıyorsunuz. Başlamak yani orada yazıyor zaten. Ardından sisteme giriyorsunuz ve bakın burada Dogecoin'iniz kazanmaya başlıyor. Burası 11 Dogecoin olduğunda buradan çekim yapabiliyorsunuz. Çekimi zaten siz başta yatırım adresinizi buraya yazıp girdikten sonra zaten şu kısma gelirsiniz, çekilmek dersiniz. Şuraya miktarı girersiniz. Atıyorum 14, 24 neyse çekilmeke tıklayınca direkt çekebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar şimdi aşağıya doğru iniyorum. Bakın 44 Dogecoin arkadaşlar daha bugün çektim. Bakın 3. ayın 7'si 2023. Sağ alt kısımda bakın arkadaşlar bilgisayarında zaten tarihi var. Şimdi ben bunu nereye çektim arkadaşlar? Bakın daha önce de bir 18 Dogecoin çekmişim. Bunu FaucetPay cüzdanıma çektim. Şimdi FaucetPay cüzdanımdan göstereyim arkadaşlar. Hemen tıklıyorum bakın FaucetPay'a. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha önce bir 18 çekmiştim. Sonra bir de 44 çektik. Burada gördüğünüz gibi toplamda 62 Doge'luk bir ödememizi aldık arkadaşlar. Peki bunun tarihi saati nerede? Hemen şuradan evet tarih diyelim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi para yatırma geçmişi, yani oradan buraya yatırdığım para arkadaşlar. Doge bakın adresi, miktarı 44 Doge arkadaşlar, gördüğünüz gibi 7 Mart gördüğünüz gibi 2023 arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar çok kısa bir süre içerisinde de ödeme geldi. Ben oradan çekim verdim. Yaklaşık 2 dakika bilemediniz belki 2,5 dakika sürdü. Hemen cüzdanıma yattı arkadaşlar. Tabi bunu borsa adresinize de çekebiliyorsunuz. İlla gelip de FaucetPay cüzdana çekeceksiniz diye bir kaydı yok. Şimdi arkadaşlar yeni bir haberim var. Bu sistemin bakın Doge Cloud'un arkadaşlar şimdi yeni bir sistemi açıldı. Aynı admin'in yeni sistemi şu anda yeni açılmış arkadaşlar. Bakın bugün birinci gününde daha ödemeler bak yeni yeni yapılmaya başlanmış arkadaşlar. Hemen de 4173 kullanıcı bir anda gelmiş. Nasıl gelmiş? Baktılar önceki sistemden ödeme geliyor Dogecoin'den. Hemen burası da açılınca arkadaşlar buraya da bakın millet hemen hücum etmiş, kaydolmuşlar yani. Buradan da arkadaşlar ücretsiz bir şekilde çekim yapabiliyorsunuz. Peki buraya nasıl katılıyoruz? Bakın arkadaşlar şurada Tron yatırım adresinizi geliyorsunuz buraya şöyle Yapıştırıyorsunuz. Ardından bakın arkadaşlar, şöyle girişe tıklıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi hemen bize burada 20 günlük arkadaşlar ücretsiz kazıma gücü veriyor. Ve bu kazıma gücüyle arkadaşlar buradan Tron çekimi yapabiliyoruz. Hem de yani daha fazla kazanmak isteyen arkadaşlar varsa hani yatırımlı kısım var. Yani en başında ben söyleyeyim arkadaşlar. Kesinlikle bu video hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Ha, yatırımlı kısımlar oluyor. Bunlar tamamen izleyicilerin kendi tercihlerine kalmış şeylerdir. Bu tür sistemler arkadaşlar dediğim gibi Ponzi sistemler uzun vade gidebiliyor, kısa vade gidebiliyor. Hiç belli olmuyor. Garantisi yok yani. Ama arkadaşlar uzun vade giderse de iyi de kazandırıyor. Peki Tron arkadaşlar bu sistem bize minimum ne kadar çekim veriyor? Bakalım. Şu çekilme kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da 11 Tron minimum çekim yapılabiliyor. Bakın 1 TRX'te kesinti yapıyor. Gördüğünüz gibi aynı Dogecoin sistemi gibi arkadaşlar, gayet mantıklı. Tabi arkadaşlar yatırım yapmayı düşünen arkadaşlar zaten biliyorlar. Yani mesela burada arkadaşlar ne yazıyor? 10 THS'lik bir kazım gücü vermiş. Yani şöyle güç satın al dedikten sonra arkadaşlar pardon. İşte burada evet depozito onayladıktan sonra Tron'lu diyor. Mesela adres oluştur tıklıyoruz. Burada bize verilen adrese bakın minimum bir TRX buraya gönderilebildiğini söylüyor. Yani önceki Dogecoin platformu da aynı şekilde arkadaşlar. Mesela bu adrese ben kalksam 10 Tron göndersem arkadaşlar 10 Tron'luk şu makinenin üzerine bir hız ekleniyor ve daha çabuk şu üst kısımda Tron kazılmaya başlıyor. Ne kadar hızlı kazırsa burası yani o minimum çekim miktarına ulaşıyoruz ve o şekilde buradan çekim yapabiliyoruz arkadaşlar. Tabi arkadaşlar bu Mine TRX Cloud'un da ben linkini açıklama kısmına bırakırım. Tıklayabilirsiniz, katılabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir şekilde arkadaşlar bakın Dogecoin madenciliğinden bakın ben buradan tamamen ücretsiz bir şekilde arkadaşlar çekimler yaptım. Bakın şu çekimleri ben buradan ücretsiz hiçbir şekilde yatırım yapmadım arkadaşlar. Bakın 44 Doge artı 18 Doge. Aynı şekilde bakın aynı sistem TRX şeklinde açılmış. Bu sistemde aynı admine ait arkadaşlar. Buraya katılıp katılmamak tamamen sizin tercihiniz arkadaşlar. Söylemek istediklerim bu kadardı. Yine yeni bir arkadaşlar videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.